Kaza gece saatlerinde Kartepe'de meydana geldi. Edinilen bilgiye göre MS idaresindeki servis minibüsüyle İÇ hakimiyetindeki otomobil çarpıştı. Kazada serviste bulunan ASM, SK ve EK isimli yolcular yaralandı. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalelerinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.